Spring break, spring break, yeah, spring break.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman Serdar. Bugün sizinle beraber Legends in Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle evimize sonunda başlayacağız. Ama ondan önce söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Seriye olan ilginizden dolayı çok teşekkürler size. Ee, cidden çok seviyorum sizleri ve siz, siz de bu seriyi sevdiğinize inanıyorum. Ve o yüzden bir like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Herkes izleyen herkes bir kere like atarsa çok sevinirim bu serinin devamlı için. Ee, seriyi çok seviyorsunuz ve aklıma sürekli fikirler geliyor arkadaşlar. Bir sürü fikir geliyor aklıma. Ve e, o fikirleri ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Şimdi portal olaylarına gireceğiz yavaştan. Bir gün, bir gün sonra falan portal, portal olaylarına gireriz. <coughs> Herkesin diamond bulmasını bekliyorum şu anda. Obsidian bulup işte falan filan yapmasını. Olmadı eğer gidip ben elimle vereceğim obsidianlarını. Çünkü e, ben diamond'ımı buldum. Bu bölümde işte set falan yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hemen oyuna geçtik. Evet, bazen bir drop yer arkadaşlar. Şu texture pack'in e, standardına geçtim. Ve cobblestone'ların bu kadar detay olması madeni kastırıyor arkadaşlar. Size de şimdi göstereceğim zaten. Madenimiz sonunda bitti. Sonuna kadar gittik arkadaşlar. Şöyle fışık. Aa, sonunda da bir tane tavşan var. <laughs> Bir tane tavşan kalmış burada. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar madenimiz. E, bazı bunun şimdi yan taraflarına çıkışlar yapacağım. O taraflardan da böyle değişik bir maden sistemi yapacağım. Ama şimdilik bu. Ve bence çok hoş oldu yani. Ee, yani her zaman şöyle bir şey yapmak istemişimdir Minecraft'ta ve bu seriye nasipmiş. Bayağı büyük bir uzun sürüyor arkadaşlar yukarı çıkması. Başınız dönmüş olabilir, özür dilerim. Ve giriş de bu şekilde. <coughs> Belki geliştirilebilir bu. Hatta şöyle iki tane şöyle fışık fışık diye şeyler koyalım. Oldu mu? Olmadı aynı yeri. Tamam. Şunu şöyle. Tamam. Heh. Şu anlık oldu gibi. Yani arkadaşlar evin olacağı yerde burası. Bu arada e, kamera olmayacak, hızlandırma olacak arkadaşlar. Ben bunu çok eskiden bir tane seri daha, daha yapmıştım. Neden bu kadar kastığının hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Zaten bakın normalde kaç alıyorum? Bakın duruyorum sabit, dört yüze çıkıyor. Hareket ediyorum. Bazı, ha, şimdi iyi düş, düşmüyor yine. Tamam neyse. Ee, büyük ihtimalle ben bu yaparken kapatacağım arkadaşlar texture pack'i. Sonra en son halinde açacağım. Tek seferde bitiresim var. Belki uzun sürer. Belki dedim bayağı uzun sürer. Tek seferde bitirmem imkansız arkadaşlar aslında. Bu bölümü yapabildiğim kadar yapacağım. Ee, hızlandıracağım. Facecam'i kapatacağım. Işık gözüm alıyor çünkü benim. Yani yaparken biraz şey olacağım. Şarkı falan dinleyerek yapacağım. Hızlandıracağım oraları da. Siz de izleyeceksiniz güzel bir şekilde olacak gibi. Ama ondan önce e, hemen bir şey yapmak istiyorum sizlerle beraber. Ya, bir çok kasıyor ya cidden. Evet geldik. E, birazcık maden topladım arkadaşlar. otuz yedi tane diamond. İşte bu kadar. İşte karışık burası, bayağı bir karışık. Zaten eve geçtiğimde her şey düzenli olacak. E, kapattım bu arada texture pack'i de. E, şuradan bir tane chest yapayım hemen. Sen gel sen gel. Yetiyor mu? Yetmiyor. Şöyle iki tane daha alayım. Bayağı odun kırdım lazım olur diye. Çok fazla kırdım zaten, bir dahaki önceki bölüm görmüşsünüz büyük ihtimalle. Şöyle bir hopper yapacağım arkadaşlar. Yapacağım şey göreceksiniz zaten. Şu anda tavuk e, şeyine ihtiyacım var benim. Bir sürü Build yaparken de o kendi, onlar yumurtlasınlar öyle. Bunu böyle koyacağım. Sonra üstüne bunu ee, şu bir dakika ya, şimdi boş boşuna harcamayalım. Şöyle şöyle, heh. Böyle miydi ya? Hatırlamaya çalışıyorum. Böyle içine giriyorlardı. O yüzden ortasına, pardon arasına <coughs> bir tane bundan koyuyorduk. Sonra çatır çutur camlarımızı yerleştiriyorduk. Tavuklar dışarı çıkmasın diye. Buradan tavuğun e, yumurtasını kasacağız arkadaşlar. Bir sürü yumurta kapısı kasacağız buradan. Şu şekilde tamamdır. Heh. Hop. Çok güzel oldu, tamamdır. Buradan birazcık yumurta alayım. Ha tamam. on iki tamam, çok güzel. Çok fazla tamam diyorum. Nedenini bilmiyorum. Buradan şöyle biraz parkurlu bir yer yapacağım şuraya çıkmak için. Aynen. Buraları şimdi yumurtaları atacağız arkadaşlar teker teker. Bunlar şimdi bunlar büyüyecek. Sonra yumurtlayacaklar. Bunlar ee, zarar vermiyor aslında tavuklara ama ben amacım şey bundaki. Bunlar seslerine katlanacağız arkadaşlar birazcık. Şu şekilde. Zarar vermiyor, dışarı fırlarlar diye korkuyorum. Heh. Bunlar büyüyecek. Her e, attığı yumurta e, buradan fışık fışık buraya gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir şey olmuş. E, sistem bu da olmuş diyorum ya. Sistem işte bu da. Ondan sonra bunun bir de otomatiğini yapacağız. Bunlar böyle büyüdükçe ölecek, büyüdükçe ölecek. Değişik güzel bir şey olacak o da. E, şimdi zırhımızı yapalım. Belki yapam yapamayabiliriz ama dur. Şöyle yapacağız o zaman. Şöyle. Böyle değildi, bir dakika. Önce bunu sileceğim. Sonra ee, bir dakika dur. Aklımda çok pratik bir şey vardı. Onu size göstereyim dedim. Ee, şu şekilde. Aynen bakın. Evet. Dünyanın en pratik şeyini az önce yaptım. İki tane yanlışlıkla legging yaptım. Çok kötü bir şey oldu. Of, salaklığıma verin ya. Valla. Neyse tamam. Neyse şunları böyle harcayacağım ama. Lan yetecek mi? Bir dakika bakayım. üç tane ona, iki tane ona. Lan. Neyse al yapıyorum ya. Pickaxe yapacağım şimdi hemen. Şu şekilde pickaxe'imi yapıyorum. Bir tane de buna. Ay yanlış yapacaktım ay. Kürek yapıyordum az kalsın, tamam. Arkadaşlar setimi dizdim. Şimdi giyiyorum bunu. Efsanevi diamond setimizi sonunda giydik. Diamond itemlarımızı yaptık arkadaşlar. Çat. Bir de şunları şöyle koyayım. Üst, yan yana böyle çat. Evet. Efsanevi diamond. Wow. Oldu şimdi. Bunların büyümesini beklemeyeceğim. Ay bekleyeceğim. Bunlar içeride şimdi bu kadar yeter arkadaşlar tavuk. Ee, geri kalanını başka bir yere yapacağım. Bunlar için de seedle beraber e, yapacağım. Bunları tamamdır.
E, geriye bir tane diamond'ımız kaldı. Gece oluyor, ay sabah e, gece oluyor aynen. Sonra zaten gece olduktan sonra e, başka bir işim kalmıyor. Şu eve başlayacağım arkadaşlar. Sonunda size her şeyi gösterdim, yaptığım her şeyi. <coughs> Şu bitti dediğim gibi. Ee, sonra bunu yaptık. Bundan çıkan yumurtalar, yumurtaları da kullanacağız. Şimdi bu, bu prototip zaten. Bunun daha büyüğünü çiftliğe yapacağız. Çiftlik yapacak güzel bir tane. Bura, bu ormanın her yer, bu orman, ağaçları hepsi gideceğiz. Gidecek, kendimi biraz alakalı gibi hissettim ama sonuçta Minecraft burası. Gerçek insanlar yok. Nefes almamızda herhangi bir sıkıntı yok yani. İstersek nedir falan yaşarız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Aynen. Heh. Nefes alma diye bir şey olmadığı için. Evet, şimdi bu uyuyalım. Evet. Uyanayım ve ben hazır işe koyulayım artık. Bana kolay gelsin ve bunlar e, arkadaşlar şunlardan falan yapacağım. Şunlardan falan lazım olacak. Onları ben envanterime alayım şimdilik. Şunları atıyorum. Bunları kullanmayacağım şimdi. Tamamdır. Bunu da at gitsin. Ben başlıyorum.
Evet. <clears throat> Şimdi bir dakika, mikrofonu şöyle ayarlayayım. Neredeyse, neredeyse dedim bitti arkadaşlar, neredeyse yani aynen. Tek çatılarını hallettim zaten şu anlık. Ee, bayağı bir zorladı beni, cidden bu kadar zorlayacağını sanmıyordum. Şu an kaç dakika olmuş biliyor musunuz? otuz sekiz dakika olmuş ve otuz sekiz dakika yani hepsini yapmadım ama en az yani yirmi sekiz dakikadır bunu yapıyorum ve hızlı yaptım bence. Sadece bu kadarını göstereceğim arkadaşlar size. Zaten game mode açmak kesinlikle yasak seride, onu söyleyeyim. Hani herhangi bir kaygınız olmasın. Sen bu hayvan gibi evi nasıl yapacaksın diyen onlar olacaktır. Çünkü sonunda göreceğiniz şey sizi çok şaşırtacak gibi geliyor bana.
Ee, şimdiki hali güzel mi arkadaşlar, devam edeyim mi? Yine de size bir sorayım ben. Büyük ihtimalle e, bu bölümü yayınladıktan sonra devam ederim. Ama yine de sorayım arkadaşlar. Şimdiki hali güzel mi, devam edeyim mi? Ee, bunu yazarsanız bana çok sevinirim. Arkadaşlar mobil uygulamayı indirmediyseniz de indirin. Oradan bazen canlı yayın açıyorum. Böyle yaptığım hafif şeyleri falan e, oradan gösteriyorum bu seride. Ee, mesela şurada falan takılıyoruz. Ne bileyim, madene girdiğimde falan size canlı yayın açarım. Takılırız, beraber sohbet muhabbet ederiz. O yüzden mobil uygulama indirmeyi unutmayın. Bildirim gelecek size, direkt anında gelebilirsiniz. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Daha fazla bu şekilde e, Legends in Minecraft gelmesi istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdilik bölümden bu kadar. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize bir hoşça kalın. Bay bay.